Herkese yeniden selamlar gençler. Yepyeni bir P U B G New State videosuyla daha karşınızdayız. Bugün özel kıyafetleri, özel e, desenleri çıkartmaya çalışacağız. Çark çevireceğiz bir nevi arkadaşlar. P U B G New State'de bunu ilk kez yapıyorum. Belki de Türkiye'de ilk kez en yüksek parayı yatırarak oyun içerisinde eşya satın alma videosu bu olabilir arkadaşlar. Laf fazla uzatmıyorum. Sizden beğenilerinizi bekliyorum tabii ki. Kıyafetler falan almadan önce buradan tabii ki New State Coins'lere, N C olarak geçiyor burada görmüş olduğunuz gibi New State Coins'i almamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, indirimli almak istersek paket halinde sunuluyor ve ayda sadece bir kere kullanılabiliyor. Yani ayda sadece bir kere özel paketleri satın alabiliyormuşsunuz. Ama mağazaya girdiğinizde, markete girdiğinizde satın alma yerine arkadaşlar buradan e, New State Coins'lerini, N C'leri görebiliyorsunuz. Tabii ki burada en pahalı New State Coins'i otuz bin artı beş bin, yani otuz beş binlik New State Coins'ini bin iki yüz liraya satın alabiliyorsunuz. Ama ne yapacağız? Paket kısmından alırsak çok daha karlı olacak. Neden? bin iki yüz T L'ye bu sefer arkadaşlar otuz beş bin değil, bunun yerine kırk beş bin e, New State Coins'i N C satın almış olacağız. Ben bunu denemek istiyorum arkadaşlar. En pahalısı ve en karlısı bu olduğu için bunu satın almaya giriyorum. Tıkladım. Şuradan ödeme yöntemini değiştirelim. Şunu seçelim arkadaşlar. Tabii ki satın al seçeneği şifremi göremeyeceksiniz. Burada durduruyorum. Doğrula seçeneğini kullanacağım. Şimdi doğrula diyorum. Bakalım satın alma işlemi gerçekleşecek mi? bin iki yüz T L ödeme başarılı oldu arkadaşlar. Nihayet bin iki yüz T L değerinde kırk beş bin N C elde etmiş olduk arkadaşlar. U C değil N C burada görmüş olduğunuz gibi. Ve tabii ki yüz dokuz liraya da yine ekstradan paket satın alabilirim ama onu daha sonra değerlendiririz arkadaşlar. Zaten herhalde ikisini de alabiliyoruz. Sunucu yanıt vermiyor mu? Bu ne demek lan? Abi bu sunucu yanıt vermiyor olayı çok fazla çıkmaya başladı. Oyun çıktığı gibi sorunlarla çıkmaya başladı. Her neyse, görmüş olduğunuz gibi kırk beş bin N C'miz var arkadaşlar. Hemen buradan özel kostümler var. Aslında ben arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi tabii ki hangisini alacağımı bilmiyorum işin açıkçası. Bir bakalım, bunu geçelim. Böyle bir sandık var. Böyle özel bir cosplay grubu kasası var. Ee, bu kasayı almak istemiyorum. Pembe pembe, yani bayanlar içindir muhtemelen. Tabii bu da bayan gibi görünüyor ama en azından erkekler de giyebilir diye düşünüyorum. Mavi ve oldukça güzel, çanta falan da çok güzel. Ha bu arada şunu da söyleyenler olacaktır. Ulan P U B G Mobile e, Barbie giydirme oyununa dönmüştü. P U B G New State de mi buna dönecek? İşte kanıtı burada arkadaşlar. P U B G New State'te o bildiğimiz olduğunuz gibi P C P U B G'deki, yani Steam P U B G'deki gibi kıyafetler yerine şaşalı, cafcaflı, kımıl kımıl, canlı canlı, hareketli, böyle abuk subuk absürt kıyafetlerle geleceğini görmüş olduk. Royal sandık var. Royal sandık da çok güzel. Aslında bunu da açmak istiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum yani Royal sandık mı açsam, bunu mu açsam? Bunun çantasını çok beğendim. Kedi çantası. Ama bunun kıyafetini falan ben be- beğendim. Çantasını beğenmedim. Kaskı güzel. Kask güzel ama ne olursa olsun Buradaki bana daha güzel geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bunun için açacağım. Hiç vakit kaybetmiyorum. Hızlı hızlı. Ha bu arada arkadaşlar sezon pas bu arada alayım <laughs> bir dakika. Ee, sezon pasımız var mı? Bir dakika. Sezon pas açabiliyorsak hemen onu açmaya çalışacağım. Pas seçeneği var. Pas seçeneğine tıkladım. Premium'a yükselt seçeneği var. Öncelikle bunu premium'a yükseltiyorum arkadaşlar. üç bin sekiz yüz e, N C'ye bunu premium'a yükselttim görmüş olduğunuz gibi. Abi ne oluyor burada? Ama sezon pası size gösteririm, kıyafetleri, ödülleri falan en azından arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu arada e, tabii ki şey de veriyor arkadaşlar burada. N C de veriyor. New State Coins'i de veriyormuş. Yani ilerledikçe New State Coins'leri de elde edebiliyoruz. Böyle bir avatar var. Bu avatar çok önemli değil. Çerçeve var. Ee, böyle bir Battle Points diye bir şey var. Bu çok güzel arkadaşlar. Ayakkabı olarak ayak şeklinde. Ve e, nihaisi de bu arkadaşlar. elli beş, elli, elli de değil mi bu? elli de tamam. Bu çok güzel. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten bu çok güzel. Ama bir de bunun kaskı mı vardı? Bir şey vardı. Kapşonu böyle miydi bunun? Bu böyle miydi acaba? Neyse. Ama ben niye sezon pas yükseltemiyorum arkadaş? Bak bunun surat işte bak maskesi varmış. Elde edilen diyor. Ne oldu lan? Premium'a yükselttim mi? <laughs> Bilmiyorum, bir şey oldu. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Belki kıyafetleri de alamayacağım, bilemiyorum. Aa, satın alındı diyor. Hepsini al. Oğlum premium aldık. Premium'a. Oo, fena. Fena. Çok süper. Abi şu Groza çok iyi değil mi ya? Groza'yı zaten çok seviyorum. Bu Groza'nın da gelmesi çok güzel oldu. Ama sezon pasla ilgili satın almışım. Satın alındı diyor. E, premium premium pas yaptık biz sezonu. Premium yaptık. Ama tabii ki abi enteresan ya. Enteresan. Gerçekten inşallah bunu açabilirim. Bilmiyorum. Deneyelim. E, on adet aç diyelim. Satın al diyelim. Bir bakalım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Aha açtı vallahi açtı. Ka- kaldıracağız mı? Oo, kilidini kaldırmak için biz hareket yapıyoruz. Sağlı sollu. Ulan bu bir çok meşakkatli oldu ya. Ha gayret. Ulan hepsini harcayacağım. Paranın hepsini harcayacağım arkadaşlar. Aha bir tane. Oo, destan tava mı? Konserve kedi maması tava. Tamam. Şimdi arkadaşlar yani ben onlu onlu bu on artı bir adet açıyorum. on artı bir herhalde bir tanesi de hediye olarak geliyor.
E, bunu açacağız abi, yapacak bir şey yok. Yani burada nadir öge olarak tava geldi. Tekrar açıyorum. İnşallah paramız hepsini açmaya yeter arkadaşlar. Kilitlerini açıyorum. Böyle parmağımla şöyle yap, sürüklemem gerekiyormuş. Hadi nadir çıktı. İşte sinsi kedi kap kapşonlusu, kap, kapüşonlusu <laughs> okuyamadım. Güzel. Devam et. Güzel. Beğendim. Ayakkabı çıktı. Bunlar mor, kırmızılar herhalde şey oluyor arkadaşlar. Yani legendary, efsanevi ya da bilmiyorum burada ne olarak geçiyor bu. Açıyorum tekrar arkadaşlar. Çanta da çıksa güzel olur. Kaskla çanta çıksa yeter gibi diyorum. Bu çantayı değil, kedili çantanın çıkmasını bekliyorum. Aa, kedili çanta bu mu? Acaba bu çanta mı? Oğlum lan nasıl kıyafetler? Bonus ödül. Bir dakika, nasıl kıyafetler? Dahası varmış lan. Ben aşağısına kaydırmadım aslında ama işte dur. Şimdi abi şu çanta çıktı bana. Bu çanta, bu sırtımızdaki çanta mı? Seviye üç haline nasıl bakacağım ben bu çantanın? Eğer bu çanta çıktıysa bana kedili zaten budur diye düşünüyorum. Yoksa bu kapşonda mı var kedi kafası? He, kedi kafası acaba kapşonda mı var lan? Olabilir ha. Kapşonda olabilir. Bakayım. Ee, çantayı çıkarayım üstümden. Çıkaramıyorum. Çıkarttım. Aa, kapşondaymış. Me- meharet çantada değilmiş lan. Güzel kıyafetteymiş. Oğlum biz de kıyafetin en babasını kaptık. Tavayı kaptık. Bir de kask kapabilirsek var ya, süper olacak. Ee, aslında hani paramızı bununla devam mı etsek? Kask, kask çıkarsa çok güzel olur ya. Bu kask güzel ya. Beğendim işin açıkçası. Bu kaskı deneyeyim ben bir daha arkadaşlar. Kask çıkana kadar deneyeyim. Kask çıkarsa diğer sandıkları açacağım. Çünkü benim için yeterli. Yani kıyafet üstümüze, kask, tava, çanta. Bunlar yeterli benim için. Maskelere bak. Oğlum nadir öge. Lan tava aynısından çıktı ya. Bunun aynısından çıkınca ne oluyor acaba? Ne? Ha, yüz, yüz B P'ye aynı landan olunca B P'ye dönüştürüyormuş ya. Olsun. Bir daha deniyoruz abi. Satın al diyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Oğlum satın aldık ya. Oğlum, düzeltilmesi gereken çok şey var oyunda ya. Gerçekten düzeltilmesi gereken çok şey var arkadaşlar. Hadi lan bir nadir öge. Sadece kask. Astır ya.
Lan bu nasıl kask? Oo, bu kask da fena değil ha. Bir bakalım. Aa, Survival Path'ta Premium seviye on altı. Güzel. Ona da bakarız. Bu çıkan kask. Böyle bir kask çıktı. Nerede? Şu kask çıktı. Yani <laughs> bu ne oğlum? İnek deseni gibi. İnek miyiz lan biz? Tamam. <laughs> Mavi kaskı da çıkarabilirsem en azından takım yapacağım arkadaşlar şeyi. Yani set olmuş olacak. Bakalım. Hadi lan. Hadi mavi. Ulan bundan çıkmıştı kasktan. O güzel. Ee, şey çıktı. Herhalde çanta süsü mü bu? Ulan tüh. Yeniden dene. Ulan kaskı çıkarabilir miyim bilmiyorum ya. Çıkarsa diğer şeye bakacağım arkadaşlar. Pembe olana değil, kız karakteri olana değil de e, diğer sandığa bakacağız. Kask lan. Tüh. Oğlum kask ya. Herhalde kask çıkmayacak gibi arkadaşlar. Bakalım kaç N C'miz kaldı? yirmi bin N C'miz kaldı. Şu kaskın çıkması lazım ya. Takım olması lazım. Hadi kask. Hadi kask, güveniyorum sana. Hadi. Başarırsın. Hadi. Ulan aç. Ben neyi bekliyorum? Bekliyorum. <laughs> Başarırsın. Haydi. Ah be, ah be, maske çıktı. Korona maskesi. Tüh, yeniden dene diyelim. Ulan yeniden deniyoruz ama dur bakalım. Buralardan hatta şunlardan bir ekran görüntüsü de alayım ben ya. Değil mi? Dursun. Aslında o öbür çıkan şans şeylerinden de ekran görüntüsü almam lazımdı benim yani. Tamam. Şimdi şunu böyle bir açalım. Ee, ne çıkacak? Oo, aslan kafası çıktı lan. Oğlum kask ya. Tüh. Aynılarından var ya. Ulan bir bakayım ya. Yani bilemiyorum ama buna mı devam etsem? Bunda da güzel bir şey yok. Bir tek kıyafet güzel. Bu kıyafeti sevdim yani bir tek. Onun dışında aa, araba desenleri de varmış bunda. Güzel kask da var ha. Oo, bu kask fena durmuyor ha. Palyaço suratı. Bak bunlar da güzelmiş ha. Vay be, burada da güzel şeyler var. Şansımı bir de burada mı deneyeyim ya? O kaskı çıkaramayacağız herhalde, bilmiyorum ama. Ulan bir tane burada onlu açacağım ya. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Bakalım onluda ne çıkacak. Ro- Royal Chest. Bakalım ne çıkacak.
Hastır ya. Hastır lan, hiç şansım yokmuş burada. Ee, B P Store'dan. Aha, B P Store'dan. Oha, Toros için mi bu? Şampanya sarısı Volta. Ha yok, bu elektrikli araba için şey kaplama, tamam. Motor için var. Ee, ama biz tabii ki pardon. Gene buraya geliyorum. Geliyorum. on bir bin N C'miz kaldı. Satın al diyorum. on bir bin N C'ye açalım. Hadi kask ya. Hadi kask. Ulan kask çıksa o iş tamam. Tüh. Ama abi gerçekten de çok yani şey yani hani bakıldığı zaman şimdi böyle ucuz aslında, biliyor musunuz? Normalde kırk beş bin U C P U B G Mobile'de satın alsanız nereden baksanız dört bin beş yüz T L paranız giderdi. Burada bin iki yüz T L para gitti. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Oyun çok daha yeni olduğu için hemen herhalde ulan biz hemen böyle millete N C'leri kazık gibi <laughs> yapmayalım diye e, böyle bir şey yapmış olabilirler yani. Ucuz yapmış olabilirler arkadaşlar. beş bin iki yüz kaldı. beş bin iki yüze de e, ne yapabiliriz? Günlük rulete bir bakalım. Burada çalışacak mı? Aa, yapmışım bile lan. Oğlum çıkmış bile günlük rulet ya. Günlük rulet gelmiş. Bu arada arkadaşlar e, şu ödüllere bakın. Başarılar, o başarılar değil, bir saniye. Başarılardan değil. Royal Pass'tan alabileceklerimizi hepsini al diyelim. E, tek ekstradan buradan bize N C verir mi bilmiyorum ama N C var mı? Varmış arkadaşlar. yüz N C gelecek. Bakalım başka N C. elli N C, yüz elli N C. Toplamda yüz elli N C gelecek buradan bana arkadaşlar. Evet. Evet. Premium. Acaba e, yükseltemiyor muyuz? Hani arttıramıyor muyuz? Mesela direkt elliye şey yapamıyor muyuz? Geçemiyor muyuz? Ne diyor arkadaşlar burada? yirmi yedi gün on yedi saat kaldı diyor. Buradan oyunda bir kez oturum aç al diyelim. S P sezon pas burada beş tanelik var. Ama alınmıyor. Dokunduğum zaman ne, tepkime vermiyor arkadaşlar. Tuhaf bir şey var. En iyisi biz paramızı şimdilik şuna bir harcayalım. Öbür çarkları da daha sonra çeviririz sizin için arkadaşlar. B P Store ne oldu abi? Kendine gel hadi. Abi bir şey oluyor o. Aha, sunucu yanıt veremedi. Bu ne lan? Abi bu sunucu yanıt veremedi. Olay çok çıkmaya başladı. Çok sorunlu başladı. P U B G New State gerçekten çok sorunlu başladı. Öncelikle şuradan arkadaşlar sezon pass'tan e, New State coinslerimizi alalım. Hepsini al seçeneğini kullanıyorum. Hepsini al dedim. Dokundum ama etkileşim yok. Ulan hepsini al işte hadi. Çık. Al paramı ver artık. yüz elli N C daha vermesi lazım bana.
Bak alamadık, gördün mü? Hepsini al seçeneğini kullanamıyorum arkadaşlar. Bakalım şey alabilecek miyim? Buradan e, bunlardan açabilecek. Aha aldım herhalde. Bir dakika lan, bir şey oldu. Aldım mı? Yo, hepsini al. Abi çok enteresan değil mi ya? Alamıyoruz. Neyse, yapacak bir şey yok. Tekrar geliyoruz buna. Sinsi kedi kasası. Sinsi kedi kasası. Bak gene sunucu bağlanamadı hatası verecek. Lanet olsun. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Kalanını da bitirelim ama ama Allah ya. Ne yapacağız biz bu ya? P U B G New State çok sorunlu başladı. Al diyorum. üç bin karşılığında kasa aç hemen. Aç hemen. Hadi lan. Kask ya. Kask istiyorum artık. Kask. Allah kahretsin. üç bin N C'miz kalmadı arkadaşlar. Ee, iki bin iki yüz N C'miz kaldı. Onun için birli birli açalım. Şöyle yirmi bir satın al. Tamam. yirmi kaç tane satın aldım lan? Pardon, yirmi bir değil. üç tane mi satın aldım? Yeniden de ne? Geç. Orada ne yaptım ya? Kafam karıştı. Vallahi kafam karıştı. Yeniden. Ha bu. Aa bir dakika. Bana özel madalya, tavuk madalyası vermiş. Tavuk madalyalarıyla açıyorum şu anda ben. N C ile açmıyorum. Yeniden dene diyorum. üç tavuk madalyası. Abi ne yaptığımı bilmiyorum. Tabii ki çok yeni, kafamız karışıyor. Yeniden dene. Açıl. Hadi lan, iyi bir şey mi çıktı? Ulan senin şortuna sıçam. Böyle güzel bir şey mi açılacakmış gibi böyle yaptı. Ama işte bot çıktı. Deniyorum. üç yüz coins'e tekrar. Ee, ne? Ulan cizme çıktı. <laughs> Deniyorum tekrar. Maske çıktı. Deniyorum tekrar. Hadi lan. Lan bu vardı ya. Kask çıkmayacak herhalde arkadaşlar. Onu daha sonra deneyeceğim ama muhtemelen şu an para bu kadar yatırdığımız yeter arkadaşlar. Daha sonra deneyeceğiz onu. Bu saçma kask çıktı. Ha gayret, ha gayret kırmızı mavi çıktı. Ama kasa açma animasyonları güzel, beğendim. Gene mavi çıktı. Ulan kırmızı bir çıksa Allah, N C kalmadı arkadaşlar. yüz N C.
Yani yapacak da başka bir şey yok. Arkadaşlar çok sorunlu olduğu için şu an kurcalamak istemiyorum P U B G New State'in sağ hassasiyet, gerçek ayarlar değerlerini bilmem ne falan uyar çıktı. Neyse çok kurcalamak istemiyorum. Çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Diğer sandıkları da açacağız, merak etmeyin. Burada görmüş olduğunuz e, cosplay grubu kasasını da açmaya çalışacağız. Aynı zamanda Royal sandık, burada görmüş olduğunuz e, Royal sandık var. Bunu da açmaya çalışacağız arkadaşlar. Hepsini açacağız, merak etmeyin. B P Store'umuz var. B P Store kaç B P'miz var? bin iki yüz yirmi B P'miz var. Oha bu oha tava çok güzel. Hemen alıyorum. Alamıyorum. Niye? Yeterli B P yok diyor oğlum. bin iki yüz. Ulan B P bin iki yüz yirmi değil mi? dokuz bin. Ha bu dokuz bin. Ha dokuz yüz ya, la kalsın. <laughs> Ben de dokuz yüz diye böyle şey yapıyorum, almaya çalışıyorum. O, ama güzel. Bu tavayı kesin alırım ben. Bu tavayı kesin B P ile alırım arkadaşlar. Güzel. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenilerinizi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.